Pişt, yavrum.
Oo.
<laughs>
<laughs> Yok be abi.
Abi ben sizi kovacağım bir gün ya. Siz ne yapıyorsunuz böyle terbiyesiz? Dur ulan iki kişi gelmeyin dur oğlum. Adamlar benim üzerime <laughs> yürüyorlar.
Gel ulan buraya. Abi bak gözünü seveyim. Öyle her zaman çiftçilik gelmez bize bak diyeyim.
Vay abi.
Birazcık yazılmamız da şart.
Aynen. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan Farming Simulator maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cemcim, sen onu aşağı atabilecek misin?
E,
İşte bir milyon dolarlık soru bu.
Abi atamayacağım, ben indim bile yani.
Cem in.
Niye iniyorsun ya?
Ben niye o işlerde yokum ha. Ben ağaç keserim, başka bir işe de bakmam yani.
Oo, oo gidiyorum.
Vay kardeşim benim. Hop.
Gidiyorum. At lan ya.
Dur dur dur. Oğlum çekilsene lan taklacı. Herif dizo, dozerin arkasına.
İttirin ittirin. Hop Cem lan yavaş gel.
Dur.
Of helal olsun Cem. İttir ittir ittir. Cem.
İki tane ağaç birden ittiriyorum da takıldık.
Dur dur geldim. İttir abi.
Oo dur.
Abi ne iş?
Ama
Hop bir dakika dur.
<laughs> Bir dakika dur. <laughs>
Hop. Lan oğlum aşağı düş.
Cem dur.
it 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 abi it.
Aha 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 geliyor. Para geliyor. Para geliyor. Hop lan ya.
Abi gönder. Gönder gelsin.
Hop.
Paraya ihtiyacımız var Sarp'cığım.
Oha nasıl bir lag oldu. Dur dur.
Abi takıldım.
Cem onu...
Abi beni niye itiyorsun?
Tamam tamamdır.
<laughs> Az kalsın düşüyordum.
Evet. Kaç para geldi?
Hop lan ne iş, taklaya geleceğim dur.
<laughs> Kaç para geldi?
Abi kırk bir bin oldu güzel.
Ha cihaz almış halimiz mi?
Abi aynen cihaz almış halimiz. kırk beş bini cihaz aldım zaten.
Lan ben nereye takılıyorum? Ha?
Şimdi şunu bir indireyim abi. Şöyle bir içeriden olaya bir girelim bakalım.
Abi bu ağaççılar şeye takılmış ya.
Aha aha uf ya var ya bana ya.
Hop yapıştır. Yapıştır abi.
Aha ulan.
Yapıştır. Dur geliyorum geliyorum geliyorum.
İttir beni ittir.
Dur. Taklaya geleceksin.
Abi.
Oğlum yapıştır. Evet tamam çok güzel.
Aha. Ya ağaca takılıyor. Cem ittir abi.
Dur abi dur, geliyorum arkadan.
Dur kaldırdım abi. Havaya kaldırıyorum. Dur. Evet. Evet attı.
Süper süper gidiyorum gidiyorum.
Dur ben nereye takıldım ya?
Abi ben nereye takıldım?
<laughs> Sen bana takıldın.
<laughs> İkimiz, ikimiz kaldık burada Cem. Oh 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 çok güzel.
Oo Sarp çıkabileceğim. Hop abi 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 suda çok derine yüzmeyin tamam.
Ulan, ulan çok güzel çıktı ben sudan çıkamıyordum az daha.
Abi ben şu balya teknolojisini bir kullanacağım.
Abi.
Dozer size ait.
Tamam kaç para oldu abi?
Abi elli dört bin.
Tamam.
Yani güzel bir olay.
Aynen.
Bence harika bir olay kardeşim. Ya şunu ben bir şuradan bir alayım abi.
beş dakikada elli bin.
Müdürüm.
Lan Sarp bak buradan çıkarken hep ne yapmışsın görüyor musun?
Ne yapmışım abi, gözünü seveyim.
Abi patlatmışsın buraları be kardeşim.
<laughs> Be kardeşim. Cem emmi. Şu kökü kesmemiz lazım ya.
Şimdi ne yapıyoruz ya? Dur geleyim keseyim ben.
Bu ağaç mı ki?
Evet, bunu böyle bir bırakalım arkadaşlar şimdilik.
Bu bu ağaç mı ya?
Abi harbi bu nedir ya?
Bu çarpılmış ya bu ağaç.
Aynen aynen ağaç.
Böyle ağaç olmaz gözünü. Bu dal ya bu. Bunu boş ver. Gel abi şunu keselim.
Evet, balya teknolojimizi almış durumdayız arkadaşlar. Bakalım nasıl topluyormuş, gerçekten merak ettim ben bunu şimdi.
Balya teknolojisi ha.
Evet, şöyle bir... Aynen abi, cihaz çekil, önümden çekil. Sıkıntı yok.
Ne yapıyormuş abi o?
Abi bu yerden balyaları topluyormuş ya.
Ha. Süper.
Yani eğer çok güzel bir şekilde, kolay bir şekilde topluyorsa güzeldir yani.
Kes abi. Aynen aynen. Evet Cem emmi sen onu kes, ben itte de şu önündeki kökü de kesmek lazım. Hop lag oldu. Hop hop lan lan.
Şöyle yapsak. Abi ne iş? Evet, tamam. Şöyle mi geçeceğiz? Dur bakayım.
Aha kurtardım. Süper be süper. Selim abi paraya dikkat.
Paraya dikkat abi. elli dört binimiz var. Hadi bakayım göreyim size.
Tamam dur dur ittiriyoruz şimdi.
Oo lan bu çok şekil bir cihazmış be.
Valla biz daha görmedik dur.
Sarp'cığım vallahi çok şekil bir cihazmış kardeşim.
Bakacağım şimdi bir dakika.
Bundan sonra full balya takılalım biz. Hop.
Balya iyi para veriyor mu?
Atladım. Ya çok toplarsan verir ya.
Cem.
Oğlum bu cihaz çok güzelmiş ya.
İttir beni abi.
Dur seni mi ittireyim ben?
Aynen beni ittir.
Evet, yapıştır kardeşim.
<laughs> Abi yok. Böyle olmayacak dur.
Evet, yapıştır.
Şuraya ittireyim.
Dur dur ben bir çıkayım. Ya Allah bu nasıl ağaç ya?
Dur dur sen orada dur abi hareketsiz.
Beyler bundan sonraki hedefimiz traktörleri değiştirmek olacak.
Oha çok iyi. Evet abi. Ben hala
Bundan sonra arada.
Abi.
altında kaldım. Cem.
<laughs> Aynen.
Cem.
Dur dur geliyorum abi, halledeceğiz.
Hop.
Kardeşim. Beni de ağacı da at. Beni bırak sen git.
Hop.
Kurtulman lazım ya. Ne oldu abi Selim abi, seni unuttuk biz bir an.
Abi çok güzel. Ben eğleniyorum burada ya. Harika oldu bu ya.
E tamam abi hayırlı yolculuklar.
Ne bali...
Hop.
Dur ben geleceğim oraya, merak
Hop.
Hani elli dört binde abi hala.
etme.
Abi itemedik ki ya.
Ya gözünüzü seveyim ya.
<laughs>
Ben de bu, bu arada biçer döverin içerisinde iki monitör var ya. İki bir counter atıp çıkacağım abi hemen.
Tamam abi sen kalktı Biz de ağaç ittirelim bütün gün.
At abi bir counter at.
Abi ben şurayı bir toparlayayım. Buraya da güzel bir ekim yapalım abi.
Bu sefer kaldı araç.
Ondan sonra parayı vurup soldaki tarlayı da alalım. Bu tarlayla o tarlayı birleştirelim abi. Ulan gözümü para bürüdü yemin ediyorum.
Aynen abi. Para insanı değiştiriyor abi.
Aynen abi. Paranın ne önemi var?
Eskiden bir tarlada ne güzel.
Mühim olan insanlık.
<laughs> Aa çıka çıktım. Çıktım mı lan?
Çıktın mı?
Çıktım abi. Şimdi dur. Cem bunun şeyinden ittireceğiz. Ee, heh dur.
Evet abi.
Heh. Evet dur. Bunu ittirirsek iyi para gelecek.
Kökten ittireceğiz abi.
Dur dur abi aynen.
Bak geliyorum. Hop. Evet. Tamam.
Evet abi şimdi.
Dur abi ben ben bayağı geliyorum. Oradan çık bir Sarp.
Tamam bir dakika, son bir şey deneyeceğim. Şöyle alttan kavruyorum ben. Tamam bir ittirsene mi beni?
Seni ittirir işe yaramıyor ya.
Bir, bir dene.
Evet abi toparlıyoruz güzel bir şekilde.
Aha. Tamam. Şimdi dur. Ben, ben çünkü altına sokuyorum, her türlü gidiyor. Bir daha gel. De şimdi birazcık dönecek.
Abi yapıştır.
Dönecek bu.
Aynen.
Bu
Bizim öbür taraftan da itmemiz lazım.
aynen. Ya bu ittirme işi ne biçim iş kardeş.
Yapıştır abi, sıkıntı yok. Beyler güzel çalışıyoruz ha harbiden.
Aynen.
Bayağı bir şeyler yapmaya başladık, hadi bakalım.
Aynen aynen. Bu çalışmaktan çok traktörlere zarar vermek gibi geliyor bana ama hadi bakalım.
<laughs> Aynen.
E yok be abi, traktöre ne olacak? Hiçbir şey olmaz ya.
Hop lan Cem ne vurdun ha.
Lamborghini kaparım sizlere ya. Sıkıntı yok ya. İkinize de benden bir tane Lamborghini.
İyi bak.
Vay traktörü mü ama?
Aynen. Aynen <laughs> traktörü.
Aa, o-
O abi ne traktörü bize gerçeğini.
Oğlum Gallardo alacak halimiz yok yani. Sen de yani Cem.
Ee.
Yani çok çok terbiyesiz adamsın.
Abi ben ne yapayım onun traktörünü?
<laughs> Traktörü ne yapayım?
Sus.
Cem ben takıldım abi.
Onun traktörü de iyi paradır ya gerçi.
O adam gene kurtardı beni ya.
Ee, bizde ortam böyle abi.
Dur. Hop. Abi bir itemedik şunu ya. Çıldıracağım ha.
Ya bunu biz parçalara mı ayırsak ne yapsak?
Bize tek... Aha.
Dur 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 gidiyor.
Tamam gitti. Bunun bir taktiği olması lazım. Hop lan yavaş gel.
Hop ben de <laughs> ben de gittim abi.
Ben de gittim.
Abi ne iş?
Valla.
Suya mı düştünüz?
Aynen.
Aynen.
Çok güzel. İki tane traktör yok şu an değil mi?
Aynen.
<laughs> Aynen abi.
Ulan Cem ben de sana bakarken düştüm ha.
Neyse Cem gel sen bak, bu balya teknolojisi var. Onunla biraz takıl.
Nerede abi? Yine balya işi benim herhalde.
Yeni cihaz abi. Ama yeni cihaz.
Vay bu mu abi?
Aynen.
Bu ne yapıyor? Balyaları mı topluyor?
Abi şak şak topluyor yani. Sıkıntı yok.
Ulan ne güzel ha, koskocaman. Nereye atayım ben bunu?
Aynen. Dostum onu sen şeye atacaksın ya.
Bizim balya yerine cukkalıyorum.
Aynen oraya cukkalayabilirsin.
Nasıl girecek ki bu oraya?
O oraya girmez abi. Onu muhtemelen forkliftle alacaksın. Yani ben traktör yapmıştım ya.
Evet. Ha.
Bilmiyorum bir dene bel- belki girer ya.
Sanmıyorum ama. Yok abi girmiyor. Çok geniş bu. O bizim mavi şey, mavi traktör mü lazım?
Aynen aynen. Mavi traktörün ucunda şey var ya.
Ha.
Saman balyalarını almak için forklift ucu var.
Balyaları boşalt deyince ne olacak şimdi?
Onları alabilirsin.
Bir boşalt bakayım, o yere atıyordur herhalde ya. Ne olacak ki?
Dur dur. Belki geri geri girip balyaları boşalt dediğimde bırakır.
Vay Cem'cim hayırdır?
Ya abi sen gözünü açıp kapayana kadar.
Vay be kardeşim be. Yalnız abi bizim o kullandığımız ne kadar küçükmüş ya. Ya bu New Holland'ın yanında biçer döver.
Hangisi abi? Benim kullandığım mı şu an?
Aynen.
Aynen bu bayağı küçük ya.
Aynen ya. Şöyle bir toparlayalım bakalım abi.
Ulan taklaya geldim ya.
Ne oldu?
Ya yapma ya.
Ne oldu?
Abi takıldı ya. Dur. Bir gel abi yanıma. Balyaları boşalt. Yapıştır. Hop lan ne yapıyorsun? Aha. Aha. Olacak. Hadi. Aa.
Ya Cem'cim ben yine takıldım ya.
Neye takıldın abi?
Gel abi bu balya cihazı ellerinden öper. Ya bir dakika doksan dört binimiz var bizim. Niye uğraşıyoruz ki?
Kaç geldi? Kaç geldi? Kaç geldi?
doksan dört bin oldu abi.
Kaçtı?
Bir elli bine yakın geldi Cem.
Valla.
Şey Sarp.
E abi balyaları boşalttım.
Evet.
Gözünü seveyim.
Eyvallah kardeşim. E, Balya güzel para veriyormuş abi. E, millet az diyordu hani.
Değil mi? Şu an kaç?
doksan dört bin sekiz yüz yedi.
Abi bir dakika ya. Bir gelsin yanıma.
Ursus'u almıştık. Şu şeyi alacağız.
Abi yanıma gel.
Geliyorum abi bir saniye.
Taklaya geldi.
Bunu yine yapamadım mı abi sen?
Yok abi ben yine beceremedim onu ya. Dur in abi sen o şeyden. Ha indin mi?
Abi taklaya geldi.
Abi bu ne iş?
Bundan para geldi mi yoksa daha gelmedi mi acaba?
doksan dört bin oldu abi. Ulan bir dakika benim bizim zaten.
Hayır bir de para sesi de çıktı ding diye. Çıkmıyordu abi. Bunu buraya, buraya değil başka bir yere mi boşalt?
Dur abi dur.
Aha gene para sesi çıktı. Ulan bug'da kaldı abi, hadi para ya. <laughs>
<laughs> Abi de düşünsene bir ton para veriyor. Abi ne iş? Ne yaptın oğlum sen bunu? Taklacı.
Hemen ne yaptın oğlum? Ah, saf takılmış olur böyle iş kazaları demek derken ne yaptın oğlum sen?
<laughs>
Abi ne yapayım?
Abi taklaya gelmiş bu.
Koskocaman araçta şuna bak. Ta evden büyük.
Şöyle yapalım bir saniye dur.
Hayırlı yolculuklar.
Dur aklıma bir şey geldi kardeşim.
Ya şu kapıları kırsam var ya abi. Ya şu kapıları koymasam buraya.
Aynen yani çatıyı da al git.
Aynen. Çatı da gerek yok.
Ne diye bizi uğraştırıyorsun ki? Evet lan çıkacak galiba dur.
Yok abi bu takılmış. Sıfırla. Ellerinden öper.
Aynen ya.
Abi bunu başka bir yere mi götüreceğiz acaba?
Bir de biz onu sıfırlayacağız ama ne yapacağız abi?
Çünkü
Sıfır silaj.
bal balyalar orada kalacak gibi hissediyorum.
Aynen abi. Şöyle bir bakalım.
Aracı sıfırlamaz. Arkasındakini sıfırla abi.
Aynen aynen. Arkasını bay, balya cihazını sıfırlayayım.
Ben balyaları ittireceğim.
Dur bakayım. Şöyle bir bakalım.
Ulan her şeyi ittirerek halleden Türk çiftçileri. Yemin ederim Guinness Rekorlar kitabına gireriz biz böyle.
Aynen abi. Şunu ben bir sıfırlayayım.
Hop gitti lan balyalar.
Balyalar nereye? Lan ne oluyor? Abi bu nedir?
Ne oldu? Ne oldu?
Abi
Çok lag var.
inanılmaz lag var abi.
Oha!
Ne oldu?
Beyler görmeniz lazım.
Abi çok lag var yani ben takıldım.
Oğlum beni haritanın her tarafına atıyor şu an.
E abi.
Harbi mi?
Abi öyle
Ya böyle bir şey görmedim ben bak şu ana kadar.
abi öyle laglı oynarsan öyle olur.
Oğlum neresi burası?
Öyle laglı oynarsan abi olacağı buydu.
Abi Allah aşkına nereye attı beni? Oyun taklaya geldi.
Abi benim araç takıldı abi, ben gidemiyorum.
Evet. Aynen bak ben de sürüyordum bir anda dondu değil mi araç?
Aynen aynen. Yürüyebiliyorum ama araçlar gitmiyor abi.
Ya arkadaşlar ben e, kısa bir zamanda bir imza kampanyası başlatacağım.
Aynen abi.
E, Selim Bey amcadan e, server'ı üstüme alacağım, tamam mı?
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Aynen abi.
E, muhteşem internetimle size Uber kaliteli
Abi çok taklaya geldi zaten. Baksana şu an server beni beni haritanın her tarafına atıyor şu an.
çöktü mü abi?
Ama şu an sen tek bir yerde görünüyorsun abi.
Evet abi biz de aynen. Biz
Aynen tek bir yerde görünüyorum.
Hatta yanına geliyorum şu an.
Bak şöyle.
aynen. Biz de hiçbir şey yapamıyoruz şu an.
Ve
Sadece yürüyoruz.
Oo, abi haritanın dışına çıktım.
yanındayım abi.
Dur. <laughs> Evet böyle bir şey görmüş müydünüz arkadaşlar? Daha önce başınıza geldi mi?
Bak abi araçlar hareket etmiyor. Değil mi Cem?
Aynen aynen.
Aynen.
Hiçbir şey hareket etmiyor. Evet ne yapalım arkadaşlar? Dilerseniz burada noktalayalım bu videoyu.
Evet abi. Farming Simulator on beş e, yapımcılarına selamun aleyküm.
Biraz aynen biraz takla bir bitiş oldu bu sefer.
Evet abi.
Ancak güzel bir şekilde ilerliyoruz beyler. Bakalım e, ilerleyen bölümlerde yeni traktörler falan filan şekil bir şeyler yaparız.
Aynen. Evet.
Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.